Yapalım. Pembe pembe.
Yapalım hoca.
Şu ara sahnenin sesi niye fazla ya?
He, duyuyor, kendimi duyamıyorum. Ya hangi vatansız geçmiyor ya?
Adamların üstünde yendi ya. Berkay.
Ben geçtim ya.
O zaman karşı.
Vatansız deyince de aklımıza gelen.
Niye ben
<laughs>
<laughs>
geliyorum ki ya? Nasıl oynuyorduk FIFA?
Oo, o kadar mı?
Ha, yok ya, biliyoruz o kadar. Oo bak kaçtım mesela.
Ne yapıyorsun? Ya,
Yapay zeka yapma ya.
o, bağırtma ya.
Vallahi bu savaşımdan beter çıktı. <laughs> Oğlum ben adama sallamak da sarmıyor ya. Oo.
Hüü, kesti orası.
Yiğit Hoca paslar gitmiş ya. Eyvah eyvah. Sıkıntı büyük. Kaleci ne yapıyorsun kaleci ya?
Oo. Ka- Kaleci otuz beş.
Kola, bugün de kötü günde kaleci.
Böyle bu tip ne amına?
Baksana maymun oldu nasıl belli? Maymun oldu nasıl belli?
Ben de böyle olacağım. Bir yüzleyeyim, çarşı fırlayayım.
Her yüzleniyor mu?
Yani yüzden mesele doksanı görür, doksan beşi görür büyük ihtimalle. La yapay zeka sıçtırma bacağına. Tamam ona gönder, gönder.
A I zeka at.
O ey zeka. Abi boştayım. Ha pardon top bendeymiş. Hayt. Yaz lan bunu.
Ya Berkay'ım ya.
Geçmedi.
Abi boştayım. Ha, top rakipteymiş pardon. Ananı sikeyim. Ha, hoca vur.
Oha! Offside diye hoca tahmin ettim.
Offside. İyi hoca iyi. Biz bu blokları yeriz bu arada ya. İlk gollere bakmayın.
İkinci gol geliyor parantez içinde.
Sıkıntı yok.
Offside. Haha.
Offside.
Benim karakter zenciye gözükmüyor ya.
Oo, burada bir ırkçılık mı var? Hoca aman, aman diyeyim.
Hoca her şey planlı, sıkıntı yok.
Oha hoca ayağımı kırdı ya. Bize bir de faul çalıyor.
Adamlara verdi ha faulü bir de.
Ha. Vatansız piç ya. Çok iyi hoca. Berkay yaz bunu. Vur.
Yaz bunu yaz.
Ah be. N T.
Kalemini sikeyim.
İyi iyi.
<laughs> Güzel bir ortaya asla hayır demem.
<laughs>
Bu ortaya ne dersiniz ihtiyarlar?
İhtiyarlar.
Yerler.
<laughs>
<laughs> O info biraz üzdü ya. Hmm. Ananı sikeyim. Yapay zeka, o zeka al topu. Heh.
Ya atacağın.
Yapma onu, yapma işte ya.
Gel buraya.
Helal.
Ağzıma sıçtılar ha.
Üç kişi de niye çevirmiş etrafına?
Hı. Hı.
Ya.
Ah be, biraz kötü attık. Enti.
Adam, adam, adamı mı karıştırdın, ne yaptın, o da yeşilde.
Lan lan ne yapıyorsun Yiğit Hoca, ne yapıyorsun ya?
Komple yere bastırdım.
Oho.
Takıma tesisat yaptırdım.
Oo işte bu.
Takım şarkısı yaptırmayak mı A I zekaya ya?
Ver bana.
E, zeka ya.
Ne yapıyorsun ama?
Çok güzel şut denemesi.
Yanlış, yanlış tuşa bastım, pardon.
Mert Hoca biraz daha ileride oynasana.
Biraz kay.
Forvet'te.
Hoca halledeceğiz.
Ya rahat da kalsanıza ya.
Halledeceğiz de hoca ben yetişemiyorum ki.
Geçeceğiz.
Kafa golüyle çözerim ben bir şekilde.
Aynen öyle. Abi.
Ama sen böyle açarsan da ben kafayı yerim ya.
Hoca offside'dasın la. <laughs>
Ee, fark et.
Az, az geri gel.
Ben de Oy Face'tayım. Aç aç aç.
Ne yaptı adam amına?
Hoca.
Çık kanka çık çık kanka.
O top almazsan piçim ya, bırak. Amına koydum çocuğu. Aldık. Heh.
Gel tekrar. Gel sen de.
Atla atla boşuz da. Hoca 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 faul. Enti. Enti. Yine bir karambol anı. Ya devirsene onu amına koyayım ya.
Es.
Vur lan vur. Bu kadar.
Oo.
Bu kadar. Hoca logomuz da değişti farkındaysan.
İyi, fark ettim fark ettim.
Çok <laughs> dandik, dandik bir logomuz var. Bilmiyorum, Beşiktaş'la bir düşmanlık mı var ya?
Bence güzel hoca.
Lan ne yapıyorsun, bıraksana. Oo piçe bak.
Kayserispor'la yaptık ya.
Ananı sikeyim gol. Ha mal.
Ya sikeceğim mevkimi.
Ananı sikeyim. Onu bir geçeydi zaten.
Bazen rakip adama takılıyor ya Çar.
Ko- Attığımız koşuyla alakalı. İşte bak böyle ya.
Onu
Onun bir ayrı yok maalesef. Hop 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 çocuklar.
Arka, arka, ya zekalar.
Ananı sikeyim. O neymiş lan? Şutun, şutun klaslığı der susarım ya. İşte doksan doksan beşlik çarlar böyle oluyor hoca. İpne vurdu mu zıngırdatıyor.
Ya ne yapıyorsun?
Ey zeka ya. Aha. Aradan koy. Aa. Hoca faul bize ya. Hoca vur. İyi iyi güzel. Aç güzel bir orta ihtiyarlara. <laughs>
Aha ver ver.
Yerler.
Aç. Şöyle vuralım güzel bir kafa. Salsanıza beni piç oğlu piçler. İhtiyar vurdu da ihtiyarlamış.
Enti. Enti.
Enti.
İhtiyar olunca enti.
Enti. Aha aldın mı?
Öyle kaldı.
Çar'ı niye diğer kanatta başlatıyor?
Senin yerin orası.
Bilemiyorum Altan. Yerin oradır belki harbiden. Ama hocanın bak nasıl ayırt edici forma rengi gördün mü?
Aman çimlerden göremiyorum ki hocam bunu.
Hoca o kadar da değildir ya.
Yaşlıyız biz.
Yaşlanmış ya.
Boşuna ihtiyarlar değiliz ama.
Vallahi yaşlanmış ya. Vur.
Ne bu?
Oh.
Önüme geçti. Niye sürekli bu orta açıyor?
Ya cips, cipsimi yiyemeyeceğim mi ben bir rahat rahat
Ne bileyim ha.
<laughs>
ya?
Ben olsa da yesek aa. Çıkıp alayım geleyim şimdi vallahi dışarıdan.
Hoca cips içinde saatte dışarı.
Rahat rahat yiyemiyor. Ha enayi.
Vallahi o hoca üşendim biliyor musun?
Hayır.
Saat erken de üşendim.
Rahat erken gecenin dördü beşi.
Saatte ne var ya? Saat on buçuk. Oh be seni düşündüm de pompile.
Açı aradım da geçmek için. Ben de yapayım dedim de.
Vallahi
Bot kapattı oraları.
o da bize düşer. Yapma ama onu yapma işte ya. Ya o kadar açık adam da ona atma pası ya. Yani bu şart seksen beş olsa ne olur ki? Yani pas atmayı bilmiyordu amına koyayım. Alo piçe bak topu ne yaptı? Ananı sikim.
Bak senin evladı gameplay ya.
Ayaklar iyi piçlerin.
Hoca çok iyi. Vallahi on numara lavukları haşladın. Ananı sikeyim.
<laughs> Hoca yine yine hoca başı haşladı da. Hoca bak bu piç.
Adam bir geçemedik ki.
Denetim kasıyor.
Vur, vurmasın, vurmasın, vurmasın. Bizim çocuklar önüne geçin.
Bırak cipsini sikerim seni.
Lan bırak amına koyacağım seni de. Bırak topu. Hoca yürü, yürü.
O yürüyemedim hoca.
Oradan soldan yürüyeydim var ya. Fol.
O.
Fol, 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 fol.
Ama faul. Ama faul.
Bir sart, bir kart, bir kart, bir kart. Ver sarıya. A, amına korum. Ben senin bak amına sik.
Kontrol yarrayım.
Gel buraya gel. Orospu çocuğu gel. Bacağını kırmazsam adam değilim ya.
Topa oturup yarrağımı.
Gel gel buraya gel. Amına oğlu F C.
O açtı o falsoya bak ya.
Offside. Helal. Aşağıyı gör.
O hızlı ya.
Aşağı görsen var ya.
Hızlı olunca kontrol edemiyor.
E, sen direkt X'e bas, otomatik atar o.
X şu tam abi ya. Sıkıntı olur mu?
Nasıl şut oğlum, X pas amına koyayım.
Şut abi.
Nasıl bir gamepad lan o? X.
<laughs> Nasıl bir game?
Hayır oğlum manyak mısın? O şut amına koyayım.
Ben değiştirdim onu. Diğer ayarı aldım.
Oğlum X her yerde şeydir lan. Pastır.
Yok abi ya.
Vay amına koyayım.
Ben A'yı pas kullanıyorum. Y ara pas. B orta. X şut.
Ya işte tamam işte pas o zaman Berkay ya. Ya o anlamda niye bunu tartışıyoruz biz? Ne önemi var? Önüne geç, önüne geç, önüne geç, önüne geç. Önüne geç.
Hayır. <laughs> Ne zaman kazanacağız biz bu oyunda?
Hı. Ya normalde kazanıyoruz da işte. Amına ilk maçımız hoca normal ya.
Hoca çok uzun zaman oldu hoca.
Evet. Biraz da şans da var ibnelerde.
Ya atsa önüm bomboş ya.
Vur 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 bas lan bas. Şuta bas.
Nasıl ya?
Hoca sattı.
Hoca kaç para aldın doğru söyle.
İyi verdiler hoca.
Vallahi anca öyle o pa- parayla kaçar ya o pas. Şut. Ben o piçin bacağını kırmadan çıkmayacağım oyundan ama ya.
Yani oynadıkları bir oyun yok. Beleşe alıyorlar ya, biraz tat kaçırdı. Bizim O E zeka kaleci çok kötü bugün. Her topu alıyor içeri.
İçine mi? İçeri mi içine mi?
İkisi de.
Benim verdiği pasların şaka mı ya?
Ya abi ya atıyorum size, aradan
Kime attın kral?
<laughs>
atacaktım. Mert abi gerçi offside'daydı. Kaldım ya öyle.
Ver bana. Kime kral? Kral kime?
Aç bir orta. Real Madrid mi ya?
Ananı sikeyim.
Hayır, Real Madrid mi bu kale? <laughs> Ne paslaşma ne böyle am?
Hı. <laughs> Altı pas seviyoruz ya, altı pasın içinde takılmayı.
O ya. Altı pastan gol çıkmıyorsa ben ne yapayım yani?
Hoca yürü. Vur vur. Ya o neymiş ya?
Beni çekiyor omuzdan, ne yapayım bu kadar buraya çar. Omuzumdan biri çekerken. Bak o hayvanı sen deviremen. <laughs> Şunun boya baksana.
Vallahi gücüm bitmiş ya. iki metre yapmışız eşek.
Doberman. Çarın da şeyi yok, sprinti yok.
Git.
Vur.
Vur.
Hay anayına.
Vururken a- analog, analoğa yön veriyor musunuz?
Evet.
Sağ sol.
Evet.
Okey.
Bırak ya. Siz atıyor. <laughs> Ben kaleciye doğru ya.
Güzel.
Yalan abi.
Hı. Vur.
Hoca sen de vursana, ne vur?
Ananı sikim.
Allah Allah, para mı aldın hoca?
Yok hoca, ben içeri açtım. Şut değil o.
Ekipten dümen, dümen paslar seviyesi. Dümenden gameplay. Başlık da çıktı bak.
Ben orada ne yapıyorum? Ama çocuk kaybettim, koşamıyorum.
Maç.
<laughs> Hocam off, offside'da takılıyor.
Kral maçı izliyor ya.
O top bana bir düşeydi var ya. Vur lan vur.
Ama
<laughs> üç gol net verdik ya.
O bana atıyor, ben ona atıyorum.
Enti.
Ay.
İlk maç bir şey olmaz. İkinci maç aldık.
<laughs> ne ikinci başarı kafi değil mi? Siktir gidip P U B G oynayalım.
<laughs> Bir tane daha atmaz mıyız ya?
Girmişken atak bence de bir tane daha.
Bir tane daha bir tane atak girmişken. Ondan sonra P U B G. Yanımda bot var.
Ondan sonra siktir gideyim işe gideyim de ne P U B G'si?
Oo, çok zor ya.
Ben geliyorum bir dakika.
Gitmeyelim hoca işe.
<laughs> Vallahi hiç sevmiyorum şu işi ya.
Ben de istemiyorum.
Hı.
Yine hayatsızlığımız var. Geç kanka hadi.
Hadi harbiden geçsene. Versene.
Kanka sen James Bond olacak adamsın. Futbolculukta ne işin var ya?
<laughs> Hoca para.
Yan meslek ya. Oyun başladı mı ya? Hiç söylemiyorum biliyor musunuz?
Başladı. Ta taciz suç mu ya? Allah Allah.
Bu araya ne güzel açtıydım ya.
Ya taç bizim, sıkıntı yok. Sıkıntı ne? Oy ne diyorsun ya?
<laughs> Röveşata pası gördün mü?
<laughs> Şehit oldun diye pas atacağım diye ya.
Oo kaleciye pas mı hoca?
Şata pas.
Yapay zeka o ayağıma vurdu hoca.
Kürt zeka.
Bizim yapay zeka da bir şey yapsın ha. Aynen öyle. Mavi kimse güzel out'ta takılıyor.
Güzel ben. Ben öyle ya.
Cipsi sal da oyuna bak.
Mesaj geldi de ona baktım ben.
Bu ne amına koyayım? Maradona mısın sen? O ayak ne?
Çarlar iyi. Çarlar iyi hoca. Kaleci ama ananı sikeyim senin ya. Dümdüz ya. Hoca oyundayız.
Pardon pardon oturmuş, oturuşumu düzeltiyordum.
Oho.
Vallahi ciddileştik diye.
Orospu çocuklar oynuyor ya.
Çarlar iyi oğlum, oynamaya bir şey yok ya.
Kanka bu
Benimki pas atana kadar.
Hücum hattında dört kişiler bir de. Yürü lan Berkay. Siktir et beni, yürü.
ne yaptın ama?
Nasıl ya? Önceden kaçarsın diye düşündüm ben ona.
Önceden mi söyleyecektim? O kadar hızlı koşmuyor Çar ki.
Düşünceler güzel de çarlar iyi olursa ya. Allah.
E Çarları bir de iyi olursa. O da iyi olması için düzenli oynamak lazım. O da sizde pek yok.
Hoca bizde yok değil hoca da. Beni anla hoca. Maç ortasında da konuşturma beni.
Doğru hoca doğru. Biliyorum.
Sarmayan yerler var beni yani. Makara olmazsa ben yokum. Herhangi bir şeyde.
Yaz bunu oğlum.
Zor.
Ya ben pompilden çektiğim nedir ya?
Tamam. Pompili'nin hiç Pompili yaptığı görülmedi amına.
Şey,
Vallahi bir ara yapıyordu. Dur, durdu.
Yani, ya buraya.
ben siz oynayın diye şey yapıyorum ya.
Arkadaşın İtsmer çevrim içi. Çakal da kardeşim oynuyor diye gelmiyor.
Ben İtmet.
Aman sik.
On te- Nereden yazayım ki bana? Sitemle aktifse sitemden yazayım dur.
Koşuşa baksana.
Kanka bu çar ne am? Nasıl yani?
E, bok gibi kafa vuruşu.
Sen pompili misin amına koyayım?
<laughs> Pompili'nin de zaten bir golü var onun öyle o da.
Hı.
Kafadan başka hiçbir şey
Pompili de o,
Yo.
yapamıyor.
Pompili de o golleriyle de bilinir zaten.
N T hoca. N T.
Biraz daha yakına girmek lazım. Çar hala o kadar vurduğu gibi doksana değil yani.
Mesela yapay zeka yani aşk o.
Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Ver. Tacı ver. Ananın amcıyı hoca.
Bu çocuğu FIFA. E A demedim bak FIFA.
E, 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 orospu çocuğu zaten ya. Çok net orospu çocuğu hem de.
Abi. Gitti sponsorluk bir tane mesela.
Kafa topu olunca
Neyse
Ya abi E A, abi E A sponsor olmaz zaten.
çıkıyor ya bu adam.
Amına koydum Araplara.
oluyor hoca oluyor.
E-
Artık Arap ya.
Arap ya hoca artık olmaz. Yaz lan bunu pompiliye vur. Çarlar yorulmadan bir tane kapatalım da bari.
Git hocam. Niye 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 yani bizim elemanların şeyi niye gitmiyor? Koş. Koşa bak ama.
Sıkıntı yok bizde.
Yani. Ha enayi.
Enayi.
Tam.
Hoca yürü. Vur hoca. Hoca çok sağa sol çekiyorsun ya. Bak bak şov yapıyor bak bak. Bak şimdi bacağını kıracağım haberi yok ama. Geri zekalı.
Adam boyuna bak lan. Bir on.
Bir ön.
Ben de mi öyle yapsam ya?
Sen kanatsın oğlum. Orta saha bu.
Hızlı koşarız işte.
Vur ama artık am- bastım. Topu aldığım gibi.
Vur hoca. Offside. Çalımlara bak çalımlara. Ver aslan.
Bana değil. Bana pas değil. Atma bana pas. Atma sana.
Gol.
Oo, wow.
Oo kırmızı. He.
Hoca ver kartı ver de siktir at şunu artık.
Hoca hadi. Yapıştır yaz hoca.
Hoca buradan çok çok zor ya. Hoca buradan çok zor.
Olsun hoca, tarih yazılır hoca.
Salağa yatırmayın.
Yaz tarih.
Gol oldu zannettim ha.
Yok hoca harbi zor.
Ben de gol, gol olmadım zaten ama.
<laughs> Yok hoca.
<laughs>
Hakem gol değil mi?
Az daha sol sağda vursak.
Alo.
Para gidelim lütfen.
Bize gidelim ondan sonra.
Oo ne diyor?
Hakem erkek gitmeyelim.
Be be hareketlere be be. Sipa, spastik.
Ya Pompili kafa topu olunca kazanıyor ya.
Helal komple. Seviyor kafa topunu seviyor.
Biz
Da işte şu pası da bir verebilse. Kerata. Yapacak da bir şeyler.
Bitti ilk yarı bitti. Vurun ilk yarı bitsin çocuklar. Hı. İkinci yarı iki iki yaptık. Beraberlikle bitirdik maçı.
beş iki yaptık.
Hadi ya ne diyorsun?
Hakemin kafaya top gelene bin lira bastım arkadaşlar. Bir atabilir miyiz kafasına top?
Hakem kupon yapmış. Ben de diyorum niye böyle oynatıyor ya.
<laughs>
Çakal hakem ya. Koş lan aradan. Aslanım benim.
Mert abi. Sık.
Amına. Vur hoca vur.
Vurdum. Aman okudumu.
<laughs> İzlet izlet hoca izlet.
Güvenliklere bak.
Geçmiyorum. Karambolde son anda zınk.
Bu ne? otuz altı pozisyon daha olması lazım değil mi?
Öyle çok basic bir gol ya belki ondandır. Bak şimdi şut çekecek dayanamayacak kuduruk. Pompila.
Neden oradan bana?
Basmışsındır tuşa.
Yo. Cips yiyordum ben ama.
Hoca faul.
Of.
Tüm takım seçmişler biliyor musunuz? İstediğine geçebiliyor bir tane piç.
Nasıl yani?
Oğlum o zaman daha kolay ki.
Bir tane tüm takımı seçebiliyorsun. Diğer topçular da oynayabiliyor bir kişi. Ama diğerlerin çarı belli sonuçta çar gücü. Ananı sikeyim ya. Attığı pasa bakar mısın? Attığı pasa bakar mısın? Al o topu. Tamam o top bizde.
Korner iyi iyi güzel.
<laughs> At bize at. Aa.
İhtiyar. Ya amınım.
Anasının amı.
Ta şeye kadar açtım ya. Gene kaleciye gitti.
Helal aslanım benim. O neydi ya?
Sen de atsak kudurur bunlar. O arada buluruz gene.
Nishimura hadi ya oğlum.
Gör beni.
Gördüm. Tık.
Yok hoca.
Aman koyayım. Asla beklemez diye sola vurdum. Yapay o zeka tuttu topumuzu.
Yapay zeka ya hoca.
O ezik ya tahmin etti.
Tahmin etti. Hala hala bir gol buluruz hoca. Şu artistik yapanlara bayılıyorum ben ya. Sensin tamam güzel kardeşim sensin ya.
Biriyle gireyim mi?
Dur dur dur. Dur bekle. Yapsın şovunu. Bitti. Sarıyı yedin gibi enti.
<laughs> Olsun bir şey olmaz.
Olsun, bir şey olmaz.
<laughs> Buradan gol atarsam mı?
Atamaz. Atamaz. Ka- kale bende sıkıntı etmeyin onu.
Ben de şu tarafa geçeyim. Kafayla tutuyor. Hoca gibi hoca ya.
<laughs>
<laughs>
Acaba taktikleri biz de yapıyoruz önden ya. Ya sensin yedi numara ya. Bu kendini küçükken Messi zannediyormuş.
Ankara Messi, Ankara Messi. Tüh ya keşke ismimi Ankara Messi yapaydım.
Ya, ne yap- O e zeka ne yapıyor amına koyayım? Şu topu alsanız mı artık? Heh.
Nasıl gördük? Tık.
Bitti.
İşte bu.
Bitti.
Bir tane daha çakarız.
Bebeğe koyduk sallıyoruz. Bebeğe koyduk sallıyoruz. <laughs> Gol sevincinin anlamı hoca bu. Koydum sallıyorum demek. Geç hoca geç. Amına çaktıklarıma. <laughs>
Hoca bir, bir, bir maç ne uzun sürüyor ya?
Ay.
Kaç dakika oğlum bu maç? Ha?
altı dakika. Hocamın uykusu gelmiş ya.
Dakika değil ya. altı dakikadan daha fazla sürdü.
Aa, nasıl hoca saçmalama ne altı dakikası?
İlk yarı altı dakika olabilir.
Yok oğlum. O kadar da şey değil lan.
At artık.
<laughs> Hoca başka bir şeyimiz yok zaten, başka bir hareketimiz. Sana veriyoruz gol atıyorsun.
Bu kadar.
<laughs>
Bu izlenir.
İşte.
İşte bu izlenir.
Neyi geçtin ama?
Hoca lavuklar kuduruyor şu an. Dur ani <laughs> pres yapacaklar. Ne oldu Messi?
Borpa aktif gelmiş.
Gelmiş mi ya? Mert Hoca gider de.
Ben,
Mert Hoca gitmeden bakar mısın? Yoksa gideceğim mi hemen?
benim kol gitti. Benim kol gitti.
Sıkıntı yok hoca. Aktif edersin. Gitmeden bakar mısın?
Yiğit Hoca biz girer şey yaparız.
Gireriz biz seninle. Kıyafet falan yapalım.
Hı hı.
Biz halledelim ya şey olarak işte. Sunucudaki işleri. Bizim ekibe kolaylık olsun. Ulan ne, ekip, ne ekip düşünüyoruz ya. Üf, Berkay.
E, Sergeant. Sergeant'lar ya işte.
Vallahi Sergeant'lar çalışıyor. Hocam çok iyisin. Lan vur lan. Vur lan vur. Vur. Ananı sikeyim gole bak.
Mert Hoca,
Oo. Mert Hoca ne yaptın amına koyayım?
Hoca ben oynamıyorum ki.
Mert
Ciddi
Hoca ben mi
Hoca
misin?
oynuyorum?
oynamıyor gibi.
Ben mi oynuyorum? Ben oynadım az önce herhalde.
Ananı sikeyim sen. Ananı sikeyim. Bir gol attın var ya. Senin çar demek ki iyiymiş aslında. Sen kötü oynuyormuşsun. <laughs> Oğlum seninki bir koydu doksana var ya. Ananı sikeyim ne goldü.
Hoca ben, ben oynuyorum ya. Ben, ben
Bırak bu işleri ya.
Hadi hoca.
oynamıyorum mu? Ben ama kol elimde.
Hadi hoca.
Şarjı falan mı bitti acaba?
Hadi hoca.
Sen oynama yok sen düşmüşsün.
Bir tane bir tane daha atak da hadi beş iki skorum olsun ya. Kupon yaptım o kadar.
Lan Berkay. Harbi lan. Bildin.
Kupon, kupon yaptım hadi. Yiğit Hoca.
Kuponu gelsin.
Yiğit Hoca.
<laughs> Ne oluyor?
<laughs>
Kupon geldi.
Kupon geldi lan çakal. iki sıfırdan beş iki nasıl bildin?
Biz de verin.
Hoca benim oyun düştü hoca.
Hoca siklet amlarına koyduk adamları. <laughs> Kazandın sen de sıkıntı yok kral.